Sevgili dostlar merhabalar, ben Deniz Ogi Bey. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, afiyet olsun inşallah. Efendim biliyorsunuz ki ben uzun zamandır bilgisayarda kontrolcü olarak bir adet Xbox One kontrolcüsü kullanıyordum. Aslında artık Doom oldu yani hakikaten. Çünkü e, benim bu aldığım model ilk e, ser, e, series diyecektim, One modelinin kontrolcüsü. Ve aldığım zaman da işte e, Xbox One Controller for P C, yani bilgisayar için olan kontrolcü diye almıştım ve yanında da böyle bayağı uzunca bir kabloyla gelmişti arkadaş kendisi. Fakat yani bir yere düşmeden sonra zaten işte içeride titreten motorun kaymasıdır. Sonra kendi kendine bozulan şurada işte ne oluyor bu? L B mi? L B tuşu falan. Yani basıyor ama şey yok. E, oyunda işlemiyor yani hiçbir şekilde. Açtım, tamir etmeye çalıştım. Olmadı. Yani benlik bir şey değil. Tuş mekanizm, mekanizmasını kendisi bozulmuş. Ayrıyetten de tabii uzun kablosunun hem bilgisayar arkasına bağlanmasından ve bilgisayar arkasına dolanmasından ve her seferinde de benim sandalyenin altına girmesinden dolayı o kabloda hasar almıştı ve artık ben dedim ki yeter. Artık şundan kurtulayım. Yeni bir kontrolcü alayım dedim. Ve ne yaptım? Gittim. Evet efendim, bayağı al işte kaç Aralık'tan ya da Ocak'tan beri biriken YouTube parasıyla bir adet Xbox Series kontrolcüsü aldım. Ben hep söylemişimdir, bilgisayarda Xbox kolunun üstüne başka bir kolu kullanmaya gerek yoktur diye. Hani hep böyle Xbox karşıtısın abi sen falan oluyor yani. Yok abi, Xbox kolu kullanacaksınız bilgisayarda, başkasına gerek yok. Ben de böyle bir tanesini aldım. Fark ettiyseniz ama burada bir de kablosuz kullanım için bir aparat var. Bununla beraber olanını aldım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bunun normal Türkiye fiyatı yani bir kol bin liraya falan geliyor. Yanında iki tane pil veriliyor. Ne kablosu var ne aparatı. Ben dediğim gibi zaten U S B C ile bağlandığı için evde iki tane U S B C kablosu var. Hem işte Switch'in Pro Controller için hem de PlayStation beş Controller için. Dedim ona gerek yok. Ben hazır almışken şu işte aparatlısından alayım. Bilgisayara da kablosuz bağlayabileyim. Evden olsa şarj edilebilir. Pillerim var diye efendim. Şimdi bugün sizlerle beraber bunun kutusunu açıyoruz. Sonra ben size ilk izlenimlerini söylüyorum. Ondan sonra dağılıyoruz <laughs> diyeyim. Şimdi hemen şöyle buraya koyacağım. Buradan tek tek çıkartacağım ben parçaları. Siz göremeyeceksiniz kutunun içinden çıkışını ama çok da bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Bu arada nereden aldın diye sorarsanız Shop for T R'den aldım bunu. Tam olarak fiyatını hatırlamıyorum. Ben en kötü buraya bir yere yazarım aldığım fiyatı. Üstüne de ben yüz lira civarı bir, yani yüz lira değil de doksan sekiz lira gibi böyle bir vergi verdim. Efendim Series S'in, Series X'in kontrolcüsü burada. Diyeceksiniz ki bundan ne farkı var diye. Yani ben ilk elime aldım. Bence bu daha küçük bir kontrolcü. Yani, yani bilmiyorum, elimde nedense öyle bir his geliyor. Tuşlarda falan herhangi bir sorun yok zaten. Ve bence D-pad Xbox One koluna göre daha hoş hissettiriyor bence.
Diyeyim. Aradaki farklardan biri de şunu yapmışlar. Şurada görebileceğiniz şöyle bir şöyle bir şurada bir texture var. Gerçi parlaklıktan göremiyorsunuz ama bu daha iyi elinizde tutmanızı sağlıyor. Bence yani yine Xbox'ın ya da Microsoft'un kontrolcü açısından düzgün kalitesi var gibi duruyor. Gerçi One kontrolcüsünden çok memnun kalmamıştım. İnşallah e, bu daha iyi çalışır diyeyim. Şimdi kontrolcümüzü gördünüz. Dediğim gibi bir şey yok. Şurada bir de işte share tuşu var. Yani zaten bunu bilgisayarda falan çok kullanmayacağız. Maksat güncel olana geçmek yani. Bir de dediğim gibi şu L B tuşu olmadığı zaman G T A'da bir arabadan ateş edemiyorum bile yani. Yazıklar olsun. Şimdi kutu açılımının devamı. Efendim iki adet Duracell pil çıkıyor. Çok önemli. Çünkü bunlar bitene kadar şarjlı pilleri takmayacağım. Şimdi bunun haricinde alttaki şu kutuyu da şöyle göstereyim size. Şu küçük yerden elimize e, U S B adaptörümüz, adaptörümüz, adaptörümüz ne? Adaptörümüz çıkıyor. Bu da bir de kapağı da var böyle. Bu da bana kapağı <laughs> diye. Bunu da şimdi şu şekil şöyle gösteriyorum. Kenara kaldırıyorum. Şimdi bunun haricinde ben bu kutunun çok açılımlarını izledim. Fakat şunu görmemiştim. Ben de aslında ondan dolayı bu videoyu çekeyim dedim esasında. Şimdi şu şekil gördüğünüz kutunun altından bir tane de kablo çıkıyor aslında. Ve ben kabloyu gördüğüm zaman bayağı şey oldum dedim. Allah dedim, U S B C kablosu mu? Yok değil arkadaşlar. Sadece bir U S B extender kablosu. Yani extender da değil de aslında işte şu, şu U S B aparatı işte buraya takın ki e, kasanın arkasından lan önüne doğru gelsin, hani adam gibi çeksin niyetinde dediğimiz e, bir kabloymuş. Ben dedim oha dedim, U S B C kablosu da varsa yani ne kadar güzel falan diye. Bu arada şunu da söylemem lazım. Normal kontrolcü aldığınız zaman yanından kablo çıkmıyor. Bunu kesinlikle kesinlikle bilin. Ona göre alışveriş yapın. Çünkü ben az kalsın Tonga'ya düşüyordum yani. Diyecektim ulan dedim aldım şimdi evde Allah kablo da yoksa ne yapacağız diyordum. Ee, normal yani bizde şu an dokuz yüz doksan lira gibi falan fiyatlar aldığınızda içinden bir kablo bile çıkmıyor yani. Yazık. Maalesef. Burada bir Xbox Game Pass kağıdı var. Ulan keşke beleş Game Pass verselerdi şu anda. Aa! Neyse bir dakika şimdi. Dur. Bunu bunu göstermeyeyim. Hayır. Ee, efendim işte normal kolun şeyi zaten bunu herhalde yani şu an buna bakmam bir Türk olarak bence çok büyük ayıp. Yani kendimden utandım. Onu söylemem lazım. Ee, üç saniye boyunca kolun üstündeki tuşa basın diyor. Sonra da bilgisayardaki aparatın üstüne basın diyor ve sonra çalışacakmış diyor. Ee, umuyorum ki Xbox e, aksesuarları uygulamasında güzel seçenekler vardır diye.
Bir de e, işte garanti kağıdı falan. Şimdi burada başka bir şey var esasında. E, ben bunu tersten göstereyim size. Kol, kontrolcünün içerisinden e, on dört günlük Xbox Game Pass kodu çıktı. Yani Allah Allah. Allah razı olsun ya, ne diyeyim ben. on dört günmüş. Ben bunu gününü ayarlayayım da bari öyle oynayayım. Aa, on iki dakika oyunu falan gelecekti galiba değil mi Game Pass'e? İyi lan, ona da para vermem bari, on dört gün yayında oynarız. <laughs> Allah çok zaten hep demişimdir Microsoft en iyi firma <laughs> falan diye. Hemen şey değil mi, hızlı bir dönüşle beraber. Efendim e, Xbox Series X ya da Xbox Series kontrolcüsünün ya da işte Xbox'ın son kontrolcüsünün kutu açılımı böyleydi. Bence e, güzel, ele oturan bir kontrolcü. Umarım bilgisayara da taktığım zaman sorunsuz çalışacak diyorum efendim. Evet, bu videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kontrolcü ile ilgili bir sorunuz varsa lütfen aşağı yazmaktan çekinmeyin. Ben olabildiğince size cevap vermeye çalışacağım efendim. Katıl tuşuna basarak bana destek olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum efendim. Siz olmasaydınız zaten bu kontrolcü alınmayacaktı. Sağ olun, var olun. Beğeni, paylaşıp abone olma işlerini zaten biliyorsunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.